Selam arkadaşlar, bu videoda size nasıl Instagram'dan para kazanır bir sayfa ortaya çıkartabilirsiniz onu anlatacağım. Şimdi benim mottom her zaman şudur: Instagram'dan, YouTube'dan para kazan, dünyayı gez abi. Ben bu şekilde sadece sosyal medyadan kazandığım 3-5 kuruşla bazı Avrupa ülkelerine gittim, Balkanlara gittim falan. Güzel deneyimlerdi. Yani dolayısıyla ben her zaman şunu öneriyorum size. Eğer gençseniz özellikle de dünyayı gezmek istiyorsanız, çok fazla paranız yoksa cebinizde, en azından bu tür videolar size belki yardımcı olur. Bir Instagram sayfası açarsınız, bir YouTube kanalı açarsınız, dünyayı gezersiniz. Buna vesile olursam ne mutlu bana. O yüzden de bu videoyu çekmeye karar verdim. Yani bu videonun amacı aslında Instagram'dan böyle milyonlarca para kazan, zengin ol falan değil. Bu videonun amacı Instagram'dan biraz para kazan, o kazandığın parayla da dünyayı gez, tatil yap. <laughs> Amacımız bu. Benim şu anda çeşitli konularda 7 tane Instagram sayfam var arkadaşlar. Bunlardan işte bazılarından para kazanıyorum, bazıları şu an gelişme aşamasında, bazılarını geliştirip satıyorum bazı insanlara. Bu arada bu videoda vergi konusuna da değineceğim. Çünkü bu konu birazcık can yakıyor. En kolay şekilde nasıl verginizi ödersiniz? Sizi uğraştırmayacak, çok kolay bir şekilde banka hesabınıza yatan tüm paralardan otomatik vergi kesen bir sistem var. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Ondan da bahsedeceğim. Yani bu videoda Instagram'dan para kazanma ile ilgili her şeyi öğreneceksiniz. Şimdi ilk başta Instagram'da bir sayfa açmayı düşünüyorsunuz ama hangi sayfayı açacağınıza karar veremiyorsunuz. Çünkü hangi sayfalar para kazanır emin değilsiniz. Aslında arkadaşlar Instagram'da her sayfa para kazanır. Yani o sayfa kazanır, bu sayfa kazanmaz demek çok yanlış olur. Burada odağımız para kazanmak olmamalı. İyi bir sayfa ortaya çıkartmamız gerekiyor. Etkileşimimiz ne kadar fazlaysa, insanlar ne kadar beğeniyorsa, izliyorsa, yorum yapıyorsa Instagram'da para kazanma şansımız o kadar artıyor. Özellikle spor sayfaları, kadınlar için giyim sayfaları, işte atıyorum eğlence sayfaları, bunlar Instagram'da en fazla parayı kazanan sayfalar. Çünkü etkileşimleri çok fazla oluyor. Tamam, şimdi buraya kadar izlediniz. Gelin sizle beraber gerçekten para kazanabilecek bir sayfa yapalım. Burada benim bir checklistim var. Sizden de ricam, buraya kadar izlediyseniz elinize şu anda bir defter alın. Bir sayfa olur, belki telefondan notlar açarsınız. Bu size okuyacağım checklisti tek tek yazın. Şimdi size kendi checklistimi paylaşıyorum. Bunu kendim için hazırladım. Tüm sayfalarımı bunlarla geliştiriyorum. Birincisi, bir niş seçerek başlıyoruz. Yani sayfamızın bir tane ana kategorisi olması gerekiyor. Sayfamızı öyle her daldan çalmayacağız. Tek bir kategoride içerikler üreteceğiz. Bunu seçerken de en çok ne hoşunuza gidiyorsa, ne yapmaktan hoşlanıyorsanız, ister böyle eğlence mizah sayfası oluşturun, ister futbol sayfası, ister basketbol sayfası, ister Fenerbahçe Fan Club oluşturun. Bir niş seçiyoruz yani kendimize. Tek bir ana kategorisi olacak. Yani o sayfayı gören birisi diyecek ki abi bu sayfanın olayı tek kelimeyle budur. Bunu diyebilecek. Bu yüzden bir niş seçerek başlıyoruz. İkincisi, sayfayı markalaştırın. Yani üreteceğiniz sayfa, tam bazen diyoruz ya hani böyle amatör içerikler daha çok insanlara bağlıyor kendisine, daha doğallık falan. Abi yani çoğunlukla o geçerli değil aslında Instagram'da. Şimdi görüyorsunuz bazı influencerlar var. Gerçekten adamlar doğal. Sevdiriyorlar kendilerini. Ama şimdi bu her şekilde işe yarayan bir yöntem değil. Sizin sayfanızın bir markalaşması lazım. Yani siz böyle amatör bir sayfa kurmayacaksınız. Yani insanlar o sayfanın profesyonel bir iş yeri tarafından üretildiğini düşünmeli. O yüzden ikinci checklistimizde sayfamızı markalaştırmak var. Buna birazdan değineceğim. Üçüncüsü, Üreteceğiniz içerikleri böyle bir kitle için, böyle bir topluluk için falan değil. Tek bir kişi için üret. Tek bir karakter yaratacaksınız kafanızda. Birazdan beraber yapacağız onu da. O karakter neyden hoşlanır? Hangi içerikleri beğenir, hangilerini beğenmez? Örnek olarak sana diyeceğim ki benim için bir sayfa oluştur. Benim için içerikler üret. Sen de sadece benim hoşlanacağım türden içerikler üreteceksin. Bu yöntem %100 işe yarıyor. Bu arada vidIQ'de de var bu öneriler. Yani gerçekten işe yarayan bir öneri. Birazdan beraber bir tip yaratacağız ve o tipe özel içerik üreteceğiz. Sayfa otoritesi kurmak için ufak bir miktar takipçi satın al. İster 1000, ister 2000, ister 5000, ister 10.000. Bu arada illa bu gösterdiğim siteden almak da zorunda değilsin. Ben güvenilir olduğu için şimdi size bir site göstereceğim. Takipçi satın almak çoğunlukla böyle kafalarda karıştırıyor. Ama size neden almanız gerektiğini ve gerçekten işe yarayıp yaramadığını anlatacağım. Özellikle şey mantığı var ya, bot takipçi algoritmayı kötü etkiliyor. Bundan da konuşacağız. Gerçekten kötü etkiliyor mu etkilemiyor mu? Benim en azından deneyimlerimden ne yapabilirsiniz onu da anlatacağım. Ve son olarak da gönderilerinize etkileşim yaptırın. Nasıl yaptıracaksınız? Yani videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden ricam aşağı bir beğeniye basmanız, abone olmanız ve yorum atmanız. Yorumların hepsini okuyacağım. Bu arada bu konuda ciddiydim. Gerçekten bunu yaparsanız sevinirim. Sizin de yapacağınız bu arkadaşlar içeriklerde. İnsanları yorum yapmaya, beğeni yapmaya, arkadaşlarına videoyu göndermeye teşvik edeceksiniz. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi checklist yaptıysak madde madde ne yapacağımıza gidebiliriz. Şimdi birinci adımımızla başlayalım. Bir niş seçerek başlayacağız. Sayfam bir futbol sayfası mı? Bundan sonra sadece ama sadece futbolla ilgili şeyler paylaş. Öyle Instagram, YouTube karmaşıklığa gelmez. Tek bir sayfadan yürümen lazım. Tek bir konudan yürümen lazım. Sayfam bir kadın giyim sayfası mı? Burada böyle komik içerikler, şunlar bunlar paylaşma. Sadece kadın giyim önerileri ver. Sadece tek bir konuda öneriler ver. Yani tek bir nişten gidiyoruz. Niş dediğimiz şey aslında bir tema. Yani bir kategori. Nişimizi seçtikten sonra o nişten devam edeceğiz bir süre. Hiç değiştirmeden, yolumuzdan sapmadan. Farklı konular. Bakın benim sayfama, benim YouTube kanalıma girin bakın. Göreceksiniz algoritmayı acayip bozuyor. Benim YouTube kanalımda şu ana kadar nasıldı? Hem Kıbrıs videoları vardı, hem para kazanma videoları vardı, hem gezi videoları vardı, hem bilgisayar bilgi videoları vardı. Abi kitleleri farklı bunların, anladın mı? O yüzden de izlenmelerim hala bak 2016'dan beri video çekiyorum. Çok kötü. Ama bundan sonra dedim kendime, bundan sonra diğer YouTube içerik üreticilerinin yaptığı gibi tek bir yolda git. O da para kazanma olsun. Ve senden ricam, şimdi bir niş konu seçeceksin ya, büyük harflerle al eline kağıdı kalemi, o niş konunu yaz. Örneğin koca harflerle mizah ya da koca harflerle Fenerbahçe. Fenerbahçeliler zaten üzgün, drama falan yakışır. <laughs> Yani konunu tek bir kelimeyle özetle. Anladın mı? Ne üreteceğini tek bir kelimeyle özetle. Örneğin benim kanalımın anahtar kelimesi para kazanmak. Bunu yaptıysak ikinci adıma geçebiliriz. Sayfamızı markalaştıracağız. Peki nasıl? İnsanlar seni tanımalı, benimsemeli. Örneğin sen benim YouTube kanalıma giriyorsun. Benim YouTube kanalıma bakıyorsun.
Evet, Mahmut Tanrıverdi var karşında. Konuşuyor, seninle bir şeyler anlatıyor bu adam. Abi belki bir videoda seversin, belki 3 videoda seversin. Belki hiç sevmezsin, bilemem. Seversen tabii güzel olur. Niye olmasın? Ama insanlar seni tanımalı, benimsemeli. Yani seni gördüğünde eğer kendi yüzünü çekiyorsan demeli ki işte bu Ahmet ya. Hani Ahmet üreteceği videolar iyi oluyor genelde. Bir durup izlemeli. Bu çok önemli. Benim böyle Instagram'dan takip ettiğim Furkan falan var. Onlar acayip abi. Mesela teknolojiyle ilgilenen bir adam olduğum için onun videosunu gördüğümde böyle bir saniye bakıyorum. Beni ilgilendirmeyen bir konu bile olsa. Benimsedik çünkü artık. Siz de bunu yapmanız gerekiyor. Yani böyle farklı stillerde falan videolar üretmeyin ki insanlar sizi benimsesin. Birazcık böyle bir yapı oluşturun insanlarla aranızda. Bu yüzden sayfayı marka haline getirmek çok önemli. Sayfa ismin, biyografin, işte profil resmin ya da logon çok profesyonel olmasa bile yani belli bir işletme tarafından yönetiliyormuş gibi olsun. Yani sen bu işin başında bir görevli gibi ol. Yani o kadar amatör olayım, doğal olayım falan kasma. Evet, geldik belki de işin en eğlenceli kısmına. Kendimize bir kitle değil, tek bir kişi yaratıyoruz. Ve bundan sonra üreteceğimiz tüm içerikleri o kişi için üreteceğiz. Kafanda yaratacağın bir profil oluştur. O neleri sever, neleri sevmez, nelerden hoşlanmaz, neleri izler. Bunları iyice not al kendine. Bu sayede bir bağlılık oluşturabilirsin. Çünkü ben şimdi bu videoları oluştururken eskiden sen dili kullanıyordum çok fazla. Sen böyle yap, şöyle yap diye anlatıyordum ve insanlar rahatsız oluyordu bundan. Ama ben onu istemiyorum. Ben gerçekten sana sen diye hitap etmek istiyorum. Yani kameranın karşısındasın. Bu videoyu izliyorsun. Yani karşında gerçekten odasına video çeken bir adam var. Yani sana niye siz diye hitap etsin? Sen sensin. Ha, bundan rahatsız oluyorsan o ayrı bir şey ama bence olma. Şimdi örnek olarak beraber bir hedef kitle belirleyeceğiz. Yani daha doğrusu hedef kitle çöp adam çizeceğiz, tamam mı? İlk olarak buna bir isim verelim. Örneğin Selim olsun. Selim kaç yaşında? Şimdi benim YouTube kanalım için bunu oluşturacağım. Fakat sen de kendi sayfan için oluştur. Selim kaç yaşında? 18-25. En çok benim kanalımın izleyici kitlesi. Evet, Selim ne sever? Selim para kazanmayı sever. Para kazanılan içerikleri sever. Instagram'ı sever. Al. Selim ne sevmez? Selim clickbait sevmez. Selim reklam sevmez. Selim yalan sevmez. 3 tane aldık. Ne tür videolar izler? Selim Barış Özcan tarzı videolar izler. Selim yayıncıları izler. Çünkü genç. Kendi geliştirebilecek kişisel gelişim videoları izler. 3 tane aldık. Amacı ne Selim'in? Yani senin videolarını izlerken ne hissetmek istiyor? Neden buraya vakit ayırıyor? Selim'in amacı kendini geliştirmek. Ama diyelim ki sen mizah amaçlı bir içerik üretiyorsun. Selim'in amacı sadece kafasını dağıtmak mesela olabilirdi. İçerikler ne katıyor ona? Benim için içeriklerim Selim'e belki ümit katıyor. Belki para kazandırıyor. Selim oluşturdum. Senden ricam bir kağıt kalem al. Bu yazdığım soruları cevapla. İyi bir sayfa oluşturmak istiyorsan Selim'e değer vermelisin. Çünkü Selim'e değer vermezsen, bir topluluk olarak görürsen Selimleri hiçbir işe yaramıyor. Ben yıllardır bu işin içindeyim. O yüzden küstahça gelmesin sana ama gerçekten ben belki böyle 10 seneden fazladır ben bu işin içindeyim. O yüzden az buçuk artık en azından sosyal medya yönetim işlerini Biliyorum, o yüzden bana güven. Evet, geldik dördüncü adıma. Sayfa otoritesi için bir miktar takipçi satın al. Arkadaşlar, evet, takipçi satın almak algoritmada dalgalanmaya sebep olur. Çünkü bir anda atıyorum 100 bin takipçi geliyor hesabına ve o takipçiler canlı değil. Beğenmiyorlar, izlemiyorlar, yorum yapmıyorlar. Instagram'da ilk başta takipçilerin karşısına çıkartıyor videoları. Ne oluyor? Algoritma bozuluyor. Peki biz ne yapacağız bunun için? Birincisi, 1 milyon ya da 100 bin takipçi almadığın sürece bu çok büyük bir dert olmaz. Emin ol. Ama algoritmayı bozmamak için Instagram'da bir yöntem var. Onu göstereceğim sana. Şimdi takipçi satın almayı da göstereceğim. O ayrı bir şey. Ama ben sana burada farklı bir sistemden bahsedeceğim. Şimdi örnek olarak şöyle bir Reels videosu paylaşacağız. Bu videoyu paylaşırken takipçi satın aldıktan sonra şunu yapman gerekiyor. Özellikle ilk birkaç hafta. Bak burada deneme yazıyor. Bunu aktif ederek paylaş. Bunu aktif ettiğinde Instagram senin takipçilerine değil, seni takip etmeyen insanlara gösterir bu videoyu. Ardından istersen kendi sayfana ekleyebilirsin. O yüzden bu denemeyi aktif ederek paylaştığında o algoritmadan etkilenmemiş oluyorsun. Neden dersen ilk başta zaten seni takip etmeyenlerin karşısına çıkartıyor. Seni takip etmeyenler o videoyu izliyor heyecanlı bir şekilde diyelim. Belki bir iki beğeni geliyor. Instagram'da diyor ki bu video iyiymiş. O yüzden başkalarının karşısına çıkartıyor. Takipçi satın aldıktan sonra bunu yapmazsan başına geleceği söyleyeyim sana. İlk başta o satın aldığın takipçilerin karşısına çıkartır. Onlar da senin videolarından gelerek takip etmedikleri için izlemeyecekler. Dolayısıyla algoritma seni kötü videolar yapan içerik üretici sınıfına koyar. O yüzden ilk başta bu deneme versiyonuyla paylaş. Birkaç gün sonra ise kendi takipçilerini aç. Sayfana 5-10 bin takipçi ya da bütçen ne kadar yetiyorsa o kadar takipçi al. İnsanlar güvenilir insanlar tercih ederler. Yani bakıyorsun mesela influencer'a 15-20 takipçisi var. Onu kolay kolay insanlar takip etmek istemezler. Genelde şu anda en fazla takipçisi olanlara daha fazla takipçi kazanıyor fark ettiyseniz. Çünkü insanlar takipçileri fazla insanlara daha fazla değer veriyorlar. Instagram'a girdiğimde birini takip edeceğimde örneğin videosu hoşuma gidiyor, tamam mı? Tıklıyorum. Bakıyorum abi takipçisi 100-200. Onu takip etmek istemiyorum ben. Çünkü daha yeni başlamış, bozabilir, bırakabilir, güven vermiyor. Çıkıyorum geri. Ama mesela bir tane Instagram içerik üreticisi görüyorum. Giriyorum. İçinde işte 5000-6000 takipçisi var. Diyorum ki abi bu videoları bırakmaz. Dolayısıyla takip ediyorum. Sen de o yüzden sayfana biraz takipçi satın al ki otoriter bir görünüm oluşturursun. Şimdi ben sana çok kısa bir şekilde modern takipçi üzerinden nasıl alacağını göstereceğim. Moderntakipçi.com'a giriyorsun. Ardından kayıt ola tıklayarak bir kayıt oluşturuyorsun. Sonra geldin buraya giriş yapa tıklıyoruz. Giriş yapa tıkladığımızda bakın şu benim hesabım gördüğünüz gibi. Burada sol tarafta bakiye yükle var. İlk başta bakiye yüklemen gerekiyor. Bakiye yüklerken de havaleyle, kartla ya da kripto paralarla bakiye yükleyebiliyorsun. Bakiye yüklerken de şöyle bir güzellik var. Örnek olarak diyelim kartla bakiye yükleyeceğiz ya da havaleyle bakiye yükleyeceğiz. Siz bilirsiniz. Şu şekilde 600 TL ve üzeri bakiye yüklemelerinde %30 bonus geliyor. Yani örnek olarak 500 TL yüklersem gördüğünüz gibi bonusa 600 TL oluyor. Ama 600 TL yüklersem Bonusa 780 TL oluyor. Yani o yüzden size önerim zaten 600 TL ve üzeri bakiye yükleyeceğinizde direkt tek seferde yükleyin ki daha fazla bonus alın. Şimdi nasıl sipariş vereceksiniz onu da göstereyim. Sol üst taraftan yeni siparişe giriyoruz. Kategorilere tıklıyoruz. Önerilen kaliteli servisler var. Biz arkadaşlar bunlardan almayacağız. Bunlardan almama sebebimiz de şu. Benim özel bir kategorim var burada. Yıllardır aktif bu arada. Bunların fiyatları normal servislerden çok daha ucuza geliyor. Örnek olarak Instagram Türk takipçi 850 TL'ymiş. Eğer buradan alırsanız 1093 TL. Yani 2000 TL'lik fark var. Aynı servise. Bak 1600 TL mesela. Örnek olarak Instagram takipçi 878 TL'ymiş. Şu kaliteden bahsediyorum. Buraya geldiğimizde Instagram takipçi 479 TL. Neredeyse yarı yarıya fark var. O yüzden size önerim şuradan çekiliş Mahmut Tanrıverdi özel kategoriyi seçin. Öyle devam edin. Bunu da aktif etmek için desteğe giriyorsunuz. Konu kısmına diğer konular diyorsunuz. Buraya da Mahmut Tanrıverdi özel kategori istiyorum diyorsunuz. Ardından özel kategoriniz açılıyor. Siparişi kolayca verebiliyorsunuz. Siz yine de girmeden önce bakın, belki burada zaten aktif. Aşağı açıklamalara bırakacağım linkten gidenlerin direkt açık oluyor çünkü burası. Sipariş vermek için de örneğin Türk'ü seçtik. Aşağı indik. Link kısmına Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Örneğin moda yolu 0. Miktar kısmına da kaç takipçi istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ardından sipariş oluştura tıkladığımızda siparişimiz oluşuyor. Siparişinizi de anlık olarak siparişlerden takip edebiliyorsun. Bu arada 7/24 sipariş verebiliyorsun. Anında yansıyor. Geldik 5. adıma, gönderilerine etkileşim yaptırmak. Örnek olarak aşağıdan videoya bir like atarsan sevinirim. Ya da örnek olarak soru sorabilirsin. Sizce bu videoyu nasıl buldunuz? Ya da ne eklemeliyim gibi. Ya da farklı bir şekilde yani insanlara videona ya da Reels'larına yorum yaptırmaya çalış. Yapacakları her yorum en az 100 kişinin daha karşısına çıkartır senin videoyu. Hem daha önemli bir şey var. Örnek olarak ben diyelim beğendim ya bir tane Reels videoyu. Benim arkadaşlarımın karşısına çıkartıyor direkt. Aşağıda bakıyorlar, Mahmut Tanrıverdi beğenmiş. Giriyorlar, ilgilerini çekiyor, bakıyor. O yüzden bu etkileşim kısmı çok önemli arkadaşlar. Elinizden geldiğince böyle diliniz döndüğünce insanlara yorum yaptırmaya, beğeni yaptırmaya çalışın. Yorum çok daha etkili ama insanlar üşeniyor yorum yapmaya genelde. O yüzden beğeni yaptırmaya mutlaka çalışın. Yaptırırsanız efsane olur. Bir ay sonra sayfanızın izlenme sayıları ortalama 5000 ile 10.000 üzerine çıkmış olacak. Story izlenmelerine baktığınızda sizin sadık takipçilerinizi göreceksiniz. Yani sayfanızın storylerini kaç kişi izliyorsa sizi gerçekten o kadar kişi takip ediyordur. Çünkü bazı sayfaların 100.000 takipçisi var ama storylerini 1000 kişi görüyor. O sayfanın aslında takipçi sayısı 1000 diyebiliriz. Çünkü videolarını vesaire 1000 kişi izliyor genelde. O sizin artık kemik kitleniz ve içeriklerinizi devam ettirmeye devam edin. Evet, tabi buraya kadar geldik. İşin para kısmına geldik. Yani monetize etmek. Arkadaşlar burada güzel emeğimizi harcadık. Bir ay geçti. Artık bu işten para kazanmamız gerekiyor. Ama nasıl? Instagram, YouTube gibi reklamlardan para kazanan bir platform değil şu an Türkiye'de. İleride o da olacak bu arada, size şimdiden söyleyeyim. Ama reklam alman ya da ürün satman şart. Ama ilk aşamada reklam alarak başla tabii buna. Genellikle hedef kitlenin ilgisini çekebilecek kişilerle görüş. Futbol sayfam var. Git ayakkabı satıcılarıyla görüş. Örnek olarak kadın giyim sayfam var. Git Yerel kadın giyim markalarıyla görüş. Bu markalarla görüştüğünde 10 kişiye yazsan, 10 sayfaya yazsan bir tanesi senin teklifini kabul eder. Nasıl yazacaksın onu da söyleyeyim. İşte merhaba, sizin sayfanızı takip ediyorum. Benim kitlemle çok uyumlu gözüküyor. İsterseniz bir işbirliği yapabiliriz. Bu arada ilk başta çok komik rakamlar söyleyeyim. Yani 100 lira, 200 lira. Yani adam düşünsün ki abi 100 lirayı niye vermiyoruz ki? O yüzden size sponsor olsun. İlk birkaç sponsorluğu böyle yapın. Yani yok parasına çekin fiyatı. İlerleyen aşamalarda sürekli her yeni gelen işbirliği teklifine bir miktar arttırın. Örnek olarak bugün ben bir sayfaya yazdım. Kadın giyim sayfam var. Gittim onunla ilgili yerel bir mağazaya yazdım. İşte içeriklerinizi kendi kitleme tanıtabilirim. Önemli belirtiyorum. Bak bu kısmı mutlaka yazın. Benim hedef kitlem yaş, cinsiyet ve ilgi alanları olarak sizin kitlenizle aynı. Dolayısıyla benim kitlem sizin ürünlerinize ilgi duyuyor. İsterseniz 100 TL karşılığında sizin reklamınızı yapabilirim. 100 lira hiçbir şey. Dolayısıyla senin sayfan artık sponsorla oluşmaya başlayacak. Yani sponsor gelmeye başlayacak. İnsanlar da gördükçe bunu, özellikle firmalar gördükçe bunu diyecek ki buna sponsor oluyorlarsa bildikleri vardır. Onlar da sponsor olacak. Bu biraz aptalca gelebilir kulağa ama ben böyle yapıyorum ve gerçekten de geliyor. Bu arada ücretsiz reklam taktiği var. Onu kesinlikle öneririm sana. Sponsorlar böyle hesabında sponsorluk çalışmalarını görürse bütçelerini arttırır. Güvenilir firmalarla sponsorluk anlaşmalarını yapmışsın gibi trikler yapabilirsin. Örnek olarak sıkıntı çıkartmayacak düzeyde, bu arada bu kesin. Örnek olarak en büyük markalardan bir tanesini örnek vereyim. Diyelim ki teknoloji kanalısın, teknoloji sayfan var. Elon Musk'ın Starlink uydusundan reklam almış gibi davran. Sponsorlar görecek, diyecek ki abi Starlink bile buna sponsor olmuş. O zaman ben de olabilirim diyecek. Burada biraz hile devreye giriyor. Kabul ediyorum ama işe yarıyor. Böylece diğer firmalar senin sayfana girdiğinde senin güçlü firmalarla sponsorluk anlaşmaları yaptığını görecek. Dolayısıyla sana ve kitlene güvenecekler. Ya işe yaramazsa? Abi bir iki ay Instagram hesabına uğraştın, işe yaramadı. Arkadaşlar ben her ay bir iki tane Instagram sayfası açıyorum, büyütüyorum bu taktiklerle. Şu ana kadar işe yaramayan hiçbir kategori olmadı. Yani senin öyle bir kategoride üretmen lazım ki içeriklerini, ya da o kadar kötü olması gerekiyor ki tutmasın. Abi ben onlarca sayfa açtım, yüzlerce sayfa açtım. Hepsi tuttu. Hepsi gerçekten büyüdü. Hepsini sattım. Bazıları bir ayda değil de 3 ayda büyüdü. Ama %100 büyüyor. Bu adımlar uygularsan eksiksiz şekilde emin ol senin Instagram sayfanda çok kısa bir sürede büyüyecek. Vergi konusuna geçmeden önce sana bir tavsiyede daha bulunmak istiyorum. Şimdi Instagram'da güzel bir özellik var. İşbirliği özelliği. Senin hedef kitlene benzer, senin takipçi sayına benzer takipçi sayıdaki bir influencer'a iletişime geç. Örneğin 10.000 takipçim var, biraz satın aldım falan. 10.000 takipçisi olan diğer influencer'a yaz. De ki ben daha önce Instagram sayfamda bunun gibi çok fazla çalışma yaptım. Beraber içerik üretebilir miyiz? Ya da ben üreteyim, paylaşayım, seni de etiketleyeyim gibi. Bu işbirliğini yaptığında her iki sayfada da paylaşır. Tek bir video iki sayfada birden paylaşır. İzlenmeler ortak, beğeniler ortak, yorumlar ortak. Onun takipçileri sana gelir, senin takipçilerin ona gider. Dolayısıyla bunu mümkün olduğunca çok fazla yap. Aynı ya da benzer takipçi sayısındaki influencerlarla iletişime geçersen 10'da 4'ü kabul eder bunu. Çoğu kırmıyor. Ben daha önce denedim. Daha önce bana çok fazla böyle teklif geldi. Neredeyse hepsini kabul ettim.
Evet, ülkemizi, milletimizi seviyoruz. Dolayısıyla vergi ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun komik bir tarafı yok aslında. Çünkü vergiyi her ülkede ödüyorsun. Evet, bizim ülkemizde birazcık vergiler yüksek. Bazen can da sıkabiliyor ama bu işin gerçeği. Bu işten para kazanıyorsan vergisini ödeyeceksin. Ama nasıl? Arkadaşlar, Instagram'da içerik üreticiler için, YouTube'da içerik üreticiler için devlet çok güzel bir işlem yapmış. O da şu, vergi istisnası diye geçiyor. Ben bunu yaptırdım bu arada. Gidiyorsunuz, hangi ildeyseniz, hangi ilçedeyseniz onun vergi dairesine gidiyorsunuz. Abi ben Instagram'da, YouTube'da içerik üretiyorum. Bunun için vergi istisna belgesi istiyorum. Bankamdan otomatik %15 kesilmesini istiyorum. Onlar sana bir belge hazırlıyorlar. Ben kendi anımı anlatayım. Fatih Vergi Dairesi'ne gittim. Böyle böyle bir belge istedim. Vergi istisna belgesi adı. %15 sosyal medya içerik üretici vergisi. O belgeyi aldıktan sonra bankaya gidiyorsun. Ben Ziraat Bankası'na gittim. Ziraat Bankası'ndakiler daha önce hiç çalışmamış bu konuda bu arada. Bankalar bazen bu konuda amatör kaçabiliyor. Çünkü çok yaygın bir yöntem değil. Bu da zaten daha yeni çıktı sayılır. Bir 3-4 yıl oldu. %15 vergiyi kesiyor banka. Bana devamı kalıyor. Yani gidip Bağkur primiyle vesaire uğraşmıyorum. Fakat dediğim gibi bunu mutlaka vergi dairesiyle görüş. Senin içeriklerin bunu kapsıyor mu kapsamıyor mu öğren ama bildiğim kadarıyla sosyal medyada içerik üretenlerin oradan edindiği reklam vesaire gelirleri bu sınıfa giriyor. Sana da önerim onun için git vergi dairesiyle konuş. Vergi işimizi bu şekilde hallediyoruz. Benim şöyle bir dezavantajım var. Özellikle çalıştığınız büyük firmalar sizden fatura talep edebiliyor. Fatura talep ettiklerinde işler biraz karmaşıklaşıyor. O yüzden şirket açmamız gerekti. Ama sen başlarda buna ihtiyaç duymayabilirsin. Aklındaki tüm soruları yanıtlamaya çalıştım. Umarım işe yaramıştır. Bu videoyu izledikten sonra senden ricam motivasyonu yitirme. Gerçekten uğraş, gerçekten çabala. Eminim Instagram'dan para kazanacaksın. Ve videonun başında söylediğim mottoyla Instagram'da kazandığın parayla yurt dışına gideceksin. Tatil yapacaksın. Düşünsene, örnek olarak İtalya'dasın. Vizen çıkmış, güzel geziyorsun. Video çekiyorsun, fotoğraf çekiyorsun. Orada yaptığın işte video çekerek, fotoğraf çekerek paranı kazanıyorsun. Tatil masrafını çıkartıyorsun. Hep hayalimdi. Yani bugüne şükürler olsun gerçekten gelebildik. En azından değirmeni bir şekilde döndürmeye başladı YouTube kanalım, Instagram sayfam. Umarım sen de aynı şekilde değirmenini döndürmeye başlar. Evet, kendine iyi bak. Herhangi bir sorun varsa Instagram'dan da yorumlardan da yazabilirsin. Ama senden özel bir ricam var. Gerçekten de yorum atarsan ve beğeni atarsan çok mutlu olurum. Bu benim gerçekten çok işime yarıyor. Kendine çok iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.